Evet efendim, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Ee, Mali Müşavir ve Sosyal Güvenlik Uzmanı Ali Torlak bizlerle. Ve az önce bir paylaşım yaptınız. Çok da önemli bir paylaşım. Ee, ama bunu biraz tabii açalım yayında. Türkiye'de emekli olanlar için aslında Avrupa kapıları açıldı dediniz, aralandı dediniz.
Evet.
Şimdi biz bundan ne anlıyoruz? Hangi sebeple, hangi ülke e, bu uygulamayı başlattı? Bize acaba bunu açıklar mısınız?
Evet Eylem Hanım, şimdi asıl e, müjdeli haber Türkiye'de yaşayan emeklilere geliyor.
Oo, hadi bakalım.
Sevgili izleyicilerimiz, e, ister yurt dışından olsun, ister Türkiye'den olsun, e, bizi izleyenlere, yabancı ülkede yaşayanlar hemen Türkiye'deki yakınlarına bu bilgiyi verebilirler.
Arasınlar o zaman hemen.
Hemen arasınlar çünkü yine bir tekrarına geçeceğim üzerinden. E, Eylem Hanım, bundan bir buçuk ay önce Türkiye Cumhuriyeti Bulgaristan vatandaşlarına ülkemize pasaportsuz, yani nüfus kağıdı ile giriş hakkı verdi.
Nasıl yani?
Şöyle ki ister e, Dereköy kapısından, ister Kapıkule'den, ister Hamzabeyli'den Bulgaristan'da yaşayan Bulgar vatandaşlarına ülkemize gelip nüfus kağıtlarını göstererek sadece kapıda seyahat etme, alışveriş yapma hakkı verdi. Birçoğu ev aldı, ihtiyacını giderdi, arabalar dolusu götürdüler.
Evet.
Bu jeste istinaden de E U ülkesi olan Bulgaristan, Türkiye'de yaşayan, işe giderek emekli olmuş ya da kendi iş yeri var, iş yerinde Bağkur primi ödeyerek emekli olmuş veya devlet memurluğundan emekli olmuş, yani Türkçesi S G K'dan Türkiye'de yaşarken emekli olmuş vatandaşlara, bunu çok e, önemsiyorum, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun herhangi bir biriminden Türkiye'de yaşarken emekli olmuş ve halen Türkiye'de yaşayan vatandaşlara, emeklilik maaşı alan vatandaşlara, ister malulen emekli olsun ister normal emekli, hiç önemli değil, emekli belgesi yeterli.
Emeklilik maaşı alıyor yani. Dul yetim olsun.
Ülkesinde oturum hakkı verdi Bulgaristan. Bakınız bu, bu belki de bu yılın son en güzel bir haberi.
Nasıl bir oturum hakkı?
Nasıl işliyor durum? Bulgaristan vatandaşlarının nasıl Türkiye'ye nüfus kağıtlarıyla gelme hakkı varsa, ülkemizde yaşayan emeklilerin de artık Bulgaristan'a gidip yaşama hakkı doğdu. Bunun için Ali, ben sadece Türk vatandaşıyım. İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Evet, sizler de faydalanacaksınız sevgili izleyiciler. Zaten birçok ilki şahsımdan duyuyorsunuz. Çünkü ben araştırmacı bir mali müşavirim. Hatta eksik konularım vardı hukuk konusunda. Şu anda yine İstanbul Arel Üniversitesi'nde hukuk e, dersleri alıyorum ki bu eksik bilgilerimi de tamamlayayım diye. Bu arada yine Arel Üniversitesi e, rektörümüz Profesör Doktor Ercan Gegez Beyefendi'ye ve bütün öğretim görevlilerimize ve sınıf arkadaşlarım Adalet bir'deki herkese selamlarımı iletiyorum buradan. Konuya dönelim.
Bulgaristan'dan bir yıl oturum hakkı alıyor bizim ülkemizin emeklileri. Nasıl yapacaklar bu işlemleri?
Nasıl yapacaklar?
Bir, önce tabii ki bir pasaportları olması lazım. Kırmızı pasaport dediğimiz umumi pasaportlarımız vardır. Hepimizin kullandığı Türk vatandaşlarının. Artık nüfus müdürlüklerinden çıkmaktadır bu pasaportlar. Hı hı. Yaşadığı ilin nüfus müdürlüğüne müracaat ediyor. Önce pasaportunu çıkartıyor. Normalde bir yıl bile yetiyor ama benim şahsi görüşüm bir yılla beş yıl vize arasında çok bir fiyat farkı yok. beş yıllık çıkartsınlar. Çünkü nedenini az sonra anlatacağım. beş yıllık pasaportlarını çıkartıyorlar. Bu beş yıllık süre sonunda o pasaportu aldıklarında aynı zamanda Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan da gidip hangi ilde yaşıyorlarsa hiç önemli değil. Sosyal Güvenlik Merkezi'ne diyecek ki bana emekli olduğumun belgesini verin. Resmi bir belgedir. Yazılı müracaat edilir. O dilekçe de zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nda mevcuttur. Yazarsın dilekçeyi, T C kimlik numaranı atarsın, imzanı verirsin memura evrakı. Memur da sana evrakını hazırlar, şefine imzalattırır, müdür yardımcısı imzalar. Giden evrak kısmından kayıt numarası alırsın. Kaşeli imzalı olduğu için artık bu evrak resmi bir evraktır S G K'dan alınan. Senin emekli olduğunu gösterir hangi tarihten itibaren.
Evet.
Eğer mevcutunda banka hesabın varsa, adına kayıtlı taşıt varsa, tapu varsa bunları da fotokopilerini eklersin ki destekleyici belge olsun. Ben tekrar geri döneceğim demek için.
Evet.
Çünkü orada sizin geri dönüş e, şartlarını yerine getirip getirmediği de değerlendiriliyor konsolosluklarda.
Hı hı.
Sadece burada yurt dışı yasağı olan vatandaşlar faydalanamıyor.
E tabii normal o da.
Yani onu da belirtelim. Şimdi normal hayatını devam ettiren her bir vatandaşımız bu haktan faydalanacak, emekli olanlar ama. Önce Bulgaristan konsolosluklarına müracaat ediyorlar turist vizesi için. üç ay turist vizesi veriliyor kendilerine. Bu üç aylık süre içerisinde Bulgaristan'ın ister Filibe kentine, ister Rusçuk, ister Sofya, ister Svilengrad, ister Varna, neresi olursa olsun hiç önemli değil.
Neresi olursa olsun.
İster uçakla, ister karayoluyla. Ki ben karayolunu tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü İstanbul Esenler'den günde dört defa Varna'ya, Burgaz'a, Sofya'ya otobüs kalkıyor.
Hemen burada sözünüzü keseceğim.
Buyurun.
E, diyelim ki Avrupa Birliği vizesi var. Tekrar yani başvurması gerekiyor mu?
Gerek yok onlar.
Hah, tamam.
Avrupa'da sizin bizim gibi Avrupa oturumu olanların
Oturumu olan değil. Yani emekli ve vizesi vizesi var.
ama bize bir sorunu, o vizenin de bir sorun süresi var ya Eylem Hanım. O vize süresi bittiği zaman tekrar Türkiye'de kalıyor vatandaş.
Biliyorum, hayır. Hani bu üç aylık vizeye başvursun diyorsunuz ya, vizesi olan başvurmasına gerek yok.
Evet. Vizesi olanın hiç gerek yok.
Hani A B vizesi varsa üç aylık.
Veya yeşil pas pasaportu olanlar.
Evet.
Çünkü devlet memurluğunda belirli derece kademeye geldikten sonra e, ilgili kişiler yeşil pasaport alıyorlar. Devlet garantisinde oluyor onların geri döneceği zaten. Onlar üç ay, bir sene içerisinde altı ay ama üçer ay e, pauze vererek geçebiliyorlar.
Tamam, üç aylık bir vizeyle geçti Bulgaristan'a. Ne yapacak orada?
Evet, Bulgaristan'a geliyor. Bulgaristan'a geldikten sonra zaten Burgaz'da, Varna'da emin olun kendi yaşadığı şehirdeki Türk kadar o giden gittiği şehirde de Türk var.
E, tabii var.
Herkes birbirine de yardımcı oluyor. Ben bunu birebir yaşamış bir kardeşinizim.
Şimdi gittiği zaman o şehire e, bir tane kira kontratı yapması lazım orada yaşaması için. Oradaki hangi Türkiye rica etse zaten o kira kontratına bir ev buluyorlar kendisine hı hı. barınması için. O kira kontratı yapılıyor. Bu kira kontratıyla beraber Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yazısı, pasaportu o şehrin belediyesine gidiyor. Diyor ki siz Türk emeklilerine vermiş olduğunuz haktan dolayı ben de evraklarımı tamamladım. üç aylık turist vizesiyle geldim. Ev kiraladım, bana oturum verin. Bir yıllık oturum veriyorlar ve E U e, dolaşım hakkı veriyorlar. Birebir yaşamış biriyim Eylem Hanım bunu. Aksi olsa zaten anlatamam biliyorsunuz. Kanunen yasak. Bu oturum hakkını aldıktan sonra da nasıl biz şimdi Avrupa'da zamanında ilk vizeyle geldik, sonra oturum hakkı aldık, hayatımızı devam ettiriyoruz. Araba alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Kimse bize niye araba alıyorsun demiyor Türk vatandaşı olduğun için. Ev alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Arsa alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Banka hesabı açtırabiliyor muyuz? Açtırabiliyoruz. Normal diğer o ülkede yaşayan her vatandaşların haklarına sahip oluyoruz.
Yaptığı gibi.
Mal mülk edinme açısından. E şimdi önümüzdeki günlerde de malum e, Türkiye'de e, iki yıldan beş yıla çıkacak olan yabancı plakalı araçların durumu söz konusu vardır. Her haktan faydalanıyoruz Türkçesini söylemek gerekirse. Bunun için sadece oturum vizesine şahsi görüşüm yaklaşık yüz leva gibi bir bedel ödeniyor oturum belgesi için. Bu oturum belgesi aldıktan sonra sizin ertesi gün evinize gelip de kimse kontrol etmiyor oturuyor musun oturmuyor musun diye. Ama sizin resmi evraklarınızı bunu tamamlamanız gerekiyor resmi evrak olarak. İsterseniz Avrupa'da bir yakınınız varsa onu ziyarete gelebilirsiniz. İster minibüste ister uçakla. Çünkü size artık oturum kartı veriyor bir yıl süreyle.
Çok ilginç.
Tabii ki süreli oturum kartı bu.
Evet. Peki bu uzuyor mu sonra?
Bir yılın sonunda baktıklarında eğer geriye dönük adli bir oraya, olaya karışmadıysanız, adli bir olaya karışmadıysanız o bir yıl tekrar üç yıl uzuyor. üç yıldan sonra da süresize dönüşüyor. Yani Avrupa kapılarının Türkiye'de yaşayan emeklilere açıldığının zaten ben bir iki tüyosunu sosyal, hesap, sosyal medya hesaplarımdan vermiştim sevgili izleyicilerimiz.
Müthiş.
Ali Torlak olarak Facebook'ta bulabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir yayınlarım ve programlarım. YouTube kanalım var. Tamamen ücretsizdir. Yine Ali Torlak olarak YouTube'dan takip edebilirsiniz. Ben detayları orada da paylaşıyorum sizlerle. Hatta bu programları dahi oraya atıyoruz ilerleyen dakikalarda, saatlerde. Buralar, buradaki anlatımlarımın her biri kanunlara, evraklara ve iki ülkenin kanunlarına uygundur.
E zaten öyle olması lazım. Yoksa yayınlayamayız. Evet.
Aksi takdirde bir mali müşavir olarak şahsım da zor durumda düşer. Ben olmayacak bir şeyi asla paylaşmadım bugüne kadar sizlerle de. Şimdi bu oturumu aldıktan sonra banka hesabı açtırabiliyorsun.
Mal mülk edinebiliyorsun ki Varna mükemmel bir şehir, tavsiye ederim. Sofya biraz karışık ama Varna'nın hem denizi, Karadeniz'in kıyısı, batı kısmı, hem de insanları çok cana yakın. Oradan Burgaz'da çok Türk vatandaşı var. Oradan bu işlemi gerçekleştirebilirler. Zaten birçoğumuzun atası Filibe'den göçmüş Türkiye'ye, ataları. Gelip atalarının yaşadığı şehirleri ziyaret edebilirler. Kırcaali'yi, Filibe'yi, Pazarcık, tabii ki Deli Orman, buraları ziyaret edebilirler. Çünkü ben ağırlıkla karadan gidiyorum Türkiye'ye Eylem Hanım. Bu her gittiğim yerde de birçok Türk dostum ve arkadaşım da oluyor. Edindik zamanla Türk olduğumuzu ve ekranlardan tanıyorlar. Sohbet ediyoruz onlarla da. Eskiyi yad ediyorlar. Ben de onları hayranlıkla dinliyorum yani.
Evet.
Şimdi yapılması gereken işlemde yarından tezi yok, hemen pasaportlarınıza müracaat edin. beş yıllık pasaport harcı yatırın ki değsin.
Evet efendim, ee, yine diğer bir konu başlığını açalım hemen. Ee, otomatik bilgi paylaşımı acaba ne durumda? Şu an herhangi bir bilgi paylaşımı oldu mu?
Bugüne kadar şahsıma Ali bizim evraklarımız, bilgilerimiz paylaşılmış Finanzamt'la diye bir telefon da almadım. Hı hı. Bir yüz yüze müracaat da olmadı. Tabii ki şimdi kanun var ortada. Ne diyor? bir bir iki bin on sekizden itibaren yaklaşık yüz otuz altı ülkenin imzalamış olduğu uluslararası bir sözleşme var.
Var, evet.
Bu sözleşmeye istinaden de devletler asla acele etmezler zaten. Neyde acele etmezler? Denetimde acele etmezler. Çünkü o ülkede yaşayan bir vatandaş nefes aldığı süre içerisinde her zaman denetime tabidir. beş yılda geriye doğru denetler, on yılda geriye doğru denetler. Sen şimdi Finanzamt, Maliye Bakan e, yaşadığımız şehrin Finanzamt'ı bir adrese, adresimize yazı gönderse yok ben gelmeyeceğim mi diyeceğiz. İmkanı yok. Mutlaka yazılı bir cevap vermek zorundasınız savunmanıza. Aynen bu durum geçerli. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde de altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun dokuzuncu maddesi diyor ki yurt dışına yapılacak veri aktarımlarında süreç nasıl işleyecektir? Madde bir. Vatandaşın rızası olmazsa hiçbir bilgisi yurt dışına aktarılmaz diye çok güzel bir madde koymuşlar. Aksi davrananlar hakkında da iki yıldan dört yıla kadar hapis cezasıyla ceza davası açılır. Kesilen ceza da paraya dönüştürülemez. Yani yatarlı cezadır. Burada da bağlamış aksi hüküm yapacak kişileri.
Evet.
Tabii ki biz bu işlemleri burada konuşuyoruz, düşünüyoruz. Evde vatandaşlarımız e, odalarında bizleri izlerken e, yorumluyor ama otururken de kimse kimseye işlem yapmıyor Eylem Hanım. Yazılı olarak beyan etmemiz gerekmektedir bunları.
Doğru.
Yazılıdan kastım ne? Bu kanunu belirten artı bu kanundaki hangi maddeye istinaden bu hakkımızı kullandığımızı Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanlığı Dış İlişkiler Daire Başkanlığı'na yazılı olarak beyan etmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na beyan etmemiz gerekiyor ki Kişisel Verileri Koruma Kurumu iç hukukta yürüyen Varlıkların paylaşılmasını gizler. Hazine ve Maliye Bakanlığı ise dış hukukta, yani başka ülkelere veri aktarımına yetkilidir. Burada anlaşıldığı üzere yapılması gereken işlem yazılı olacak. Bizzat dilekçe beyanı, kişinin T C kimlik numarası, yaşadığı ülke adresi bunlarla yapılacaktır. Bu işlemlerde de ben vatandaşlara hizmette bulunuyorum. Bilinmesinde fayda var. Şahsıma WhatsApp'tan ulaşırlarsa ister emeklilik işlemleriniz için. İşte ekranda yönetmenimiz de gösteriyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Dış İlişkiler Daire Başkanlığı, Avrupa'dan sorumlu e, ilgili birimin vatandaşlara göndermiş olduğu yazılı belgedir. Bakın bunun son satırında diyor ki, yapılan tüm işlemler yasal mevzuat çerçevesinde yürütülmektedir. Şimdi yasal mevzuattan kastım da yasaya atıfta bulunmuş. Bakıyorsun yasa ne diyor?
Evet.
Vatandaşın rızası olmazsa hiçbir bilgisi yurt dışına aktarılmaz diyor. Bu işlemin haricinde size kim ne söylerse söylesin cebinize bakıyordur sevgili izleyicilerimiz. İtibar etmeyin. Emeklilik işlemlerinde de parayı bir defa yatırırsan emekli olursun. Üç defada, beş defada, on defada taksitle yapacağım. Pasaportumun fotokopisini WhatsApp'tan gönderdim. Benim işlemlerim Türkiye'de yürüyor. E, imzayı kim atıyor Eylem Hanım?
Tabii olmaz.
Bakınız.
Islak imza lazım.
Emeklizedeler olarak kendinize dert yaratmayın. Çünkü sizin imzanız olmadan, sizin bilgileriniz olmadan WhatsApp'tan gönderilen işlemlere yarın öbür gün Sosyal Güvenlik Kurumu imza karşılaştırmasında sizin işlemlerinizin hepsini iptal eder. Ne diyeceksin? Ben WhatsApp'tan gönderdim de işte benim yerime imza atmış tane vekaletnamen. Geriye dönük vekalet mi verir noterler? Asla öyle bir şey olmaz. Sakın o hataya düşmeyin. Duyuyorum bazı vatandaşlarımızla ilgili işte pasaportumun fotokopisini WhatsApp'tan Türkiye'ye gönderdim, işlerim yürüyor. Siz yürüdüğünü zannediyorsunuz. Yürümüyor.
Evet. Ee, efendim süre çok az kaldı. Şöyle yani emeklilik konusunda dediniz ki otuz bir Aralık son.
Evet.
otuz bir Aralık'ta artık ondan sonrasında müracaat son.
Müracaat son.
Evet, müracaat son.
Evet.
Ee, siz bu süreci e, vatandaşlarımıza e, tavsiye ediyor musunuz? Ellerini çabuk tutup bir an önce emeklilik için e, başvursunlar mı? Çünkü S S K'ya artık dediniz dönmeyecek. Ee,
Dönmeyeceği için emekli maaşlarını eşitlediler işte Eylem Hanım. Yani vatandaş bir bekleyiş içerisinde olmasın diye Bağkur'dan emekli maaşı iki lira bağlansa bile e, Hazine ve Maliye e, onu en düşük emekli aylığına tamamlıyor.
ne kadar bir kârı olacak? Mesela bugün başvuranla atıyorum bir Ocak'ta başvuran arasında
yüzde yüzden fazla kârı olacak. Çünkü bugün müracaat ederse
fiyat olarak ne kadar bir kârı olacak ve gün olarak ne kadar kârı olacak?
tabii gün, gün olarak bu yılın sonuna kadar beş bin dört yüz günden Bağkur'dan bayanlar elli, erkekler elli beş yaşında emekli olur.
Onu biraz açalım.
Ocak ayından itibaren yedi bin iki yüz iş gününe çıkacak ve çarpan sayısı bugün doksan yedi T L olan bir günün bedeli Ocak ayından itibaren yüz kırk T L'ye, en az yüz kırk T L'ye yükselecek. Çünkü asgari ücretin artışına göre o yükseliyor.
Evet, neden o kadar çok artıyor? Asgari ücretle alakalı olduğu için mi?
Şimdi enflasyon iki bin yirmi ikide çok yüksek Türkiye'de.
Evet.
Ee, anayasada da diyor ki enflasyonun altında zam veremezsin.
Hı hı.
Yani mecbur hazine bu külfete de katlanmak zorunda. Şimdi üç bin beş yüz T L en düşük emekli aylığı. Enflasyon Ekim ayın sonu itibariyle yüzde seksen dört açıklandı istatistiklere göre. iki ay daha var önümüzde, Kasım, Aralık, kış sıkıntılı aylara giriyoruz. Enflasyonun yüzde doksanlarda olduğunu düşündüğümüz zaman üç bin beş yüzün yüzde doksanında üç bin iki yüz elli T L yapıyor. Şimdi üç bin beş yüze üç bin iki yüz elli T L eklediğimizde altı bin sekiz yüz liraya çıkıyor en düşük emekli aylığı. İşte şu an borçlanma yapan vatandaşlarımız da Ocak ayından sonra emekli olmaya başladıklarında altı binin üzerinde emekli maaşı alacaklar. Onu anlatmak istiyorum işte. Yani S S K ile Bağkur'daki şu an tek fark, S S K üç bin altı yüz günden de emekli ediyordu vatandaşları ama Bağkur beş bin dört yüz günden emekli ediyor. Ocak ayından itibaren yedi bin iki yüze çıkacak. O yüzden bu yılın sonuna kadar sevin sevmeyin birini, çok önemli değil. Ama bunu söyleyin, dostluğunuz tekrar eskisinden daha güzel olur. Emeklilik işlemlerini mutlaka yaptırsın. Kime tavsiye ediyorum? otuz üç yaşından yüksek olan tüm vatandaşlarımıza. Çünkü geriye baktığımız zaman otuz üç yıl geçmiş, nasıl geçtiğini bilemiyorsun. Ne kalmış elliye? on beş on altı sene yaklaşık olarak. E otuz üç yıl geçti, nasıl anlamadın? on altı yılı mı anlamayacaksın? Onu da anlayacaksın. Zaten yıllık vergi denkleştirmesinde o yatırmış olduğum bedelin yüzde on sekizine kadar olanını ilk benden duydu yine vatandaşlar onu bundan sekiz sene önce ekranda sizlerle anlatıyordum. Türkiye'den yatırılan emeklilik bedelleri yaşadığınız ülkede Riester Rente gibi değerlendiriliyor. Gider kabul ediyor bunu Finanzamtlar. Sizden kesilen gelir vergisi oranında ve yükseğe varsa da minimum dört beş bin euroya kadar bunu iade ediyor. Abfindung alanlara özellikle söylüyorum. İş yerinden bu aralar çok var. Paralı çıkış alıyorlar. İki ay evde, iki yıl evde kalıyor. Onun işin e, ücretini yine fabrika ödüyor. İki yıldan veya üç yıldan sonra da kasaya düşüyor. Artık emeklilik hakkı doğuyor. Ama bu üç yıl için büyük firmalar kimisine yüz bin euro, kimisine üç yüz bin euro Abfindung çıkış parası veriyor.
Evet, doğru. Çok önemli bir konu.
Buradan kesiliyor yetmiş seksen bin euro Eylem Hanım vergi olarak. Eşen sizden şu kesilen yetmiş bin euroyu geri almak için Finanzamt'tan karı koca ikinizin emeklilik işlemlerini yaptırın, emekliliğiniz bedavaya gelsin. Yani daha ne anlatayım, bedavaya gelsin. Meldebescheinigung'u bedava almanın formülünü söyledim. Emekliliği bedavaya getirmenin formülünü söyledim. Vergi denkleştirmesinde size en az dört beş bin euro Finanzamt'tan iade almanın formülünü söyledim. Araçların iki yıl geçmiş dönemde pandemi sürecinde biliyorsunuz iki yıl kalan araçlar mecbur yurt dışında altı aydan fazla kalmaları gerekiyordu eski sisteme göre. Ama pandemide bir genelge çıktı. O genelgeyi ekranda vatandaşlara ilk duyuran yine bendim. Birçok vatandaşımız mağdurluktan kurtuldu. Neden? Emin olun Bulgaristan, Yunanistan kapılarında bekliyorlardı o altı ay doldurabilmek için. Ben genelgeyi gönderiyordum. iki dakika sonra Türkiye hudutları dahilindeydi. Çünkü genelgede diyor ki pandemi gibi mücbir sebep olan durumlarda bu e, madde aranmaz. Aranmadığı için de birçok vatandaşımız tekrar geri dönüş yaptı. Araçlarını yeniden iki yıl süre kazandılar. Doğru değil mi? Birçok vatandaşımız biliyor.
Doğru.
Hepsi yazıyorlar zaten senin sayende oldu diye. Sonra Türkiye'ye kesin dönüş yapmış ev hanımlarının Almanya'da bir kuruş dahi para kazanmamış olsalar bile, iş hayatı hiç olmasa bile, dünyaya getirdikleri çocuklardan dolayı emekli aylığı bağlatan kişiyiz biz sizlerle programlarda Eylem Hanım.
Evet.
E şimdi bunlar içinde bir tanesi diyemez ki Ali Bey'e biz elli lira verdik, yüz lira verdik diye ekranlarda anlatıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, mesela sanıyorum dört çocuğu olan mı, beş çocuğu olan mı otomatikman emek?
altı, altı çocuğu olan Almanya'da otomatik emekli olur.
Ha, altı çocuk mu oldu?
Evet.
Beş de önceden ama değil mi? Altı mı oldu?
Şu an altı çocuk Eylem Hanım.
Şu an altı çocuğu olan.
Çünkü emeklilik yaşı altmış beşe bayanlarda, altmış yediye erkeklerde çıktığı için.
Doğru. Altı çocuğu olan otomatik emekli olmuş oluyor ama çocuk başına kaç yıl sayılıyordu şimdi?
Evet.
O zaman üç yıl sayılıyor.
Şu an üç yıl sayılıyor.
Evet, önceden iki yıl sayılıyordu.
Tabii doksan ikiden önce iki yıl sayılıyordu.
Şimdi evet üç yıl sayılıyor.
Şimdi güzel tarafı ne? Hanımefendi Türkiye'ye gitmiş, yaşı gelmiş altmış beş yetmişlere, örnek vereyim. Bunu daha önce hiç bilmiyordu. Ekrandan bir tanıdığı veya bir yakını öğrendi benden, gitti kendisine söyledi. İşlemlerini yaptı, çocuk başına elli altı euro almaya başladı. üç çocuk dünyaya getirdi, yüz yetmiş euroya yakın para alıyor şu an. Şu an izliyor beni, yani eminim izliyorlardır.
Evet, evet, evet tabii.
Yani ve bir kuruş cebinden para çıkmadan ömrünün sonuna kadar Almanya kendisine yüz yetmiş euro para ödeyecek. Bugün baktığınız zaman yüz yetmiş euro Türkiye'de bir yarayı kapatır Eylem Hanım.
Kapatır tabii. Peki e, diğer bir konu. Şimdi diyelim ki Almanya'da çalıştığı işte ne bileyim birkaç senesi var. Bunları mesela Türkiye'ye saydırmak mantıklı mı?
Şimdi bakınız, sadece İsviçre'de transfer oluyor.
Hı.
Almanya'daki çalışmışlıklar Alman kasasında kalıyor. En az beş yıl varsa altmış beş yaşında emekli aylığı bağlıyor o kişiye. beş yıl varsa, yani bin sekiz yüz günü.
Beş yıl çalışması lazım. Okey.
Eğer o yoksa da altmış beş yaşına gelmeden Türkiye'de çalışmadığı iki yıllık bir süre içerisinde o parayı isteyebiliyor Türkiye'ye. Yani birikmişini alabiliyor. Ama şimdi Türkiye'de iki yıl çalışmadığın zaman nasıl geçineceğiz Eylem Hanım? Mecbur çalışıyorsun. O kasada o para birikmiş oluyor. altmış beş yaşına geldiğinde de bakıyorsun sana beş yılın dolmamış, üç yılın var.
Doğru.
Parayı istiyorsun. Sana euro olarak gönderiyor. Deutsche Kasa, Deutsche Rente kasa parayı tutmuyor yani. Sen talep edersen müracaat ediyorsun. Yaşadığın ilin sosyal güvenlik kurumuna müracaat ettiğinde yurt dışı servisine, onlar kendi aralarında yazışma yapıyorlar. Parayı gönderiyorlar vatandaşın vermiş olduğu hesap numarasına, I B A N numarasına.
Bakınız bunların her biri benim YouTube kanallarımda var zaten. Ali Torlak olarak girip ücretsiz izleyebilirsiniz. YouTube'da tane tane anlatıyorum. Bu programları da anlatıyorum yine. Yani program bittikten sonra ilerleyen saatlerde veya günlerde, yüklemesi uzun sürüyor çünkü, anlatıyorum. Ama en güzel konu da şu: Bulgaristan'ın Türkiye'deki emekli vatandaşlarımıza vermiş olduğu oturum hakkı Eylem Hanım.
Tabii çok önemli bir şey.
Bunu ilk vatandaşlarımız emin olun benden, sizden ve sizin programınızdan öğrendiler şu an. İlerleyen günlerde muhtemelen bunun haberleri de yapılacaktır.
Tabii mutlaka çok önemli bir konu.
Birçok kişi diyebilir öyle olmadı olmadı. Birebir yaşamış bir kardeşinizim Eylem Hanım. Yaşamamış olsam ben size anlatır mıyım bunu Show T V ekranlarında? Asla anlatmam. Anlatamam da, kanunen de yasak zaten.
Evet. <clears throat> Peki e, e, sigorta konusu mesela iki taraftan emekli oldu, Türkiye'ye döndü ama buradaki sağlık sigortası için ekstra bir para ödüyor mu?
Şimdi buradaki sağlık sigortasını kapatırsa Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu kendisine ömrünün sonuna kadar sağlıkta bakar. Ama altı ay geçmesi lazım. İlk altı aylık sürede iki defa üçer aylık dönemlerde buradan hangi sağlık kasasına dahilse o kasadan o evrakı götürüp e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na U P S, U P A S numarası alıp e, sisteme dahil ettirmesi lazım ama sadece acil durumlarda kullanabiliyor. Ben diyorum ki altı ay burayı kullanın. altı aydan sonra Türkiye'nin Sosyal Güvenlik Kurumu'nu açtırdığınız zaman acile macile bakmıyor. O zaman ilacını da yazdırabilirsin. Göz kontrolüne de gidebilirsin. İstediğin tedaviyi görebiliyorsun yani.
Ama Almanya'da e, kalmaya devam ediyorsa burası için ekstra bir şey ödemiyor.
Burası bakıyor. Ödenmiyor. Evet.
Evet, yani herhangi bir şey ödemiyor.
Ya eşten faydalanıyor ya kendi emekliyse kendisinden faydalanıyor ama ekstra bir şey ödemiyor. Eğer Türkiye'den emekliliği varsa Türkiye'den Alman sağlık kasaları Türkiye'deki emekli aylığının yüzde onunu şöyle hesaplayalım. Diyelim ki beş bin T L alsın. yüzde onu beş yüz T L yapar. Euro'ya bölüyorsun, yaklaşık yirmi beş otuz euro aralarında bir şey yapıyor. Yani yirmi beş euro ile otuz euroyu her ay sağlık kasasına burada ödemekle yükümlüdür vatandaşlar.
Evet, çünkü toplu bir ara bir ödemeler falan çıktı. Öyle bir şey vardı.
Evet, çünkü bu kanun bir Temmuz iki bin on bir yılında çıktı.
Evet. Hatırladım ben onu çünkü var öyle bir şey.
Aynen öyle. bir Temmuz iki bin on bir yılında çıktı ama şimdi sosyal e, Almanya sağlık kasaları da er, ertesi gün hemen hop bu kanunları uygulamaya geçemiyorlar ki. Bir süreç alıyor kanunun uygulaması.
Bir de Almanya bekler yani hani.
Bekler, hiç acele etmiyorlar Eylem Hanım.
<laughs> Evet.
Kaplumbağa gibiler.
Toplu.
Tabii.
on sene on beş sene sonra toplu bir şey gelir.
Evet.
Ödeme.
Aynen, fendin koyuyor hesabına, seni alıyor gene.
Gelir. Alır alır.
Mutlaka alıyor ama evet.
Bir sent olsa alır.
Yani ne yapılması lazım? Kanuna uygun yaşamak lazım Eylem Hanım.
Kesinlikle öyle ama kurallara ama kurallar kurallar niye var?
Kanuna yaşadıktan sonra kimse kapını çalmaz.
Yani uymamız için var yani.
Evet. Uymamız için. Haklısınız. Sizler de birer hukukçusunuz.
Kesinlikle öyle.
Bizler de birer hukukçuyuz.
Öyle ama yok ben hukukçu değilim ama yani sonuçta yani o başka, onun işi ayrı, benim işi ama yani kurallara uygun toplum içerisinde yaşıyorsak kurallara uyacağız ki başımız ağrımasın, normal ama kesinlikle öyle yani kurallara uyan hiç kimse ama bazı insanlar da gerçekten hani bilmediği için de mağdur oluyor.
Eşiniz beyefendi hukukçu. Evet. Sağ olsun. Evet. Evet. Kırmızı ışık niye konmuş?
Ben ona çok üzülüyorum işte biz de burada aydınlatmaya çalışıyoruz.
Uyarmaya çalışalım işte biz de.
Evet, bilmediği için de çok mağdur olanlar var. Hani kurallara uymamak için değil, gerçekten bilmediği için e, çok mağduriyet yaşayan insanlar da var.
Evet.
Bizim zaten sözümüz onlara, e, buradan uyarmaya çalışıyoruz. Tekrar hatırlatalım buradan, e, emekli maaş müracaatı kimler yapabilirler? Çünkü özellikle e, bu fiyatlarla, efendim bu gün sayısıyla başvuru otuz bir Aralık son. otuz bir Aralık'tan sonra hem iki katına çıkıyor hem gün sayısı da beş bin iki yüz günden beş bin dört yüzden yedi bin iki yüz güne çıkıyor.
beş bin dört yüzden yedi bin iki yüze çıkıyor.
Bunu tekrar hatırlatalım. Ee, tabii primler de ikiye katlanıyor.
Evet.
Şu an e, bunu değerlendirmenin zamanı.
Karşılığında emekli maaşları da yükselecek. Hiç çekinmesinler. Bence taşın altına son bir kez daha elinizi koyun sevgili izleyicilerimiz. Mutlaka benim şahsi görüşüm bu yılın sonuna kadar emeklilik işlemlerinizi başlatın. Telefonum sizlere açık.
Bir de emeklilik maaşlarında e, şöyle bir şey daha var.
WhatsApp'ım sizlere açık. Tabii.
Yani e, en minimum taban olduğu zaman herkes, evet e, bu zaten konuşuluyor.
Taban aylık uygulaması var. Mağdur olmuyorlar Eylem Hanım.
Evet, e, bunu hatırlatalım tekrar.
Abfindung alıp çıkış para iş yerinden Abfindunglu çıkış olanlar.
Kimler başvuruyor?
Sizden kesilen kırk bin euro mu? kırk bin eurosunu aldırtırım Finanzamt'tan. yetmiş bin euro mu? yetmiş binini karı koca emekli ettiririm. Emekliliğiniz bedavaya gelir. Aksi takdirde o para Finanzamt'ta kalıyor biliyorsunuz.
Evet, bir de maaşlarını bağlattıktan sonra yani hangi yaşta isterlerse veya işte ne zaman çalışmayacaklar, ne zaman Almanya'dan emekli olacaklar, o zaman Türkiye'de aktive edebiliyorlar. Yani illa yarın bunun olması gerekmiyor.
Tabii ki. Maaşı durdurmak da var Eylem Hanım. Örneğin sen şimdi Türkiye'den emekli maaşı alıyorsun bir vatandaşımız olarak. Emekli maaşın altı bin lira. Burada iyi bir iş buldun. Müracaat ediyorsun iş sözleşmenle. Diyorsun ki ben işe başlıyorum, aylığımı durdurun. Durduruyorlar.
İşte bu haklar da var.
altı bin liradan duran emekli aylığı beş sene sonra eğer emekli maaşı yirmi bin liraysa sen işten ayrılıp yeniden maaşa müracaat ettiğinde senin de emekli maaşın yirmi bin T L'den başlıyor.
Evet. E bu bir yatırım aslında, hani değil mi? Kendinize, evet, yani ya durumu olan, imkanı olan yapabiliyorsa, şartlarını zorlayan, evet, yani kendine e, hani bir emekliliğini kenara atmış oluyor yani bir tarafta.
Dünyanın en güzel yatırımı Eylem Hanım. Evet. Şartlarını zorlayan zorlasınlar. Evet. Evet.
Bu verilmiş bir hak. Bundan niye faydalanmasınlar?
Faydalanılması lazım. Evet.
Evet.
Devletimiz gerçekten dünyada bir tek Türkiye Cumhuriyeti'nde yurt dışı borçlanmasıyla emekli olmak var.
Güzel bir hak.
Bu fırsatı da mutlaka değerlendirin çünkü şartlar gitgide ağırlaşıyor.
E tabii yani e, hayat koşulları, işte asgari ücret, her şey arttıkça e, önümüzdeki yıl e, belki de şu an hayal ettiğimizin, söylediğimizin daha üstünde de bir rakam olabilir. Çünkü iki ay sonraki hayat şartlarını gerçekten şu an Türkiye'de kestiremiyoruz yani.
Aynen öyle. Belki vatandaşın maddi durumu ona el vermeyecek. Fabrikalar e, sıra, sırayla kapanmaya başladı.
Daha yüksek çıkacak belki.
İşçi çıkartıyorlar Eylem Hanım.
İşte onu diyorum yani fiyatlar belki daha da artacak. Biz şu an bunu konuşuyoruz ama yani şu an ikinci asgari ücret zamı oldu, pul oldu yani.
Evet. Evet. Maliyet yükselecek.
Hani öyle bir şey de var.
Evet. Aynen öyle.
Ben e, Ocak zammını kestiremiyoruz, önümüzü göremiyoruz.
Haklısınız. Ya Avrupa'da da öyle. Herkes şimdi e, vanaları kıstı yani.
Bakalım.
Herkes tasarrufa yöneldi.
Evet, e, onu göreceğiz. E, yine mavi kartları da bir cümleyle bir hatırlatalım.
Mavi kartlar on sekiz yaşından otuz üç yaşına kadar Türk vatandaşlığınız varsa bu haktan faydalanırsınız. Eksik günleriniz varsa kalan süreleri Türkiye'de e, çalışarak tamamlayabilirsiniz. YouTube kanalım Ali Torlak.
Facebook hesabım Ali Torlak, Instagram Ali Torlak alt çizgi T R. Takip edin. Zaten ben sizleri her dakika ilk duyduğumda sizlere paylaşıyorum sevgili izleyicilerimiz.
Evet, WhatsApp'tan ulaşabiliyorlar. Evet.